Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle 2. dönemin ilk sınavına çalışacağız. Beraber soru çözeceğimiz, kendimizi ölçeceğimiz bir sınav olacak. Ondan dolayı kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazır bulundurmayı unutmayın. Tabii başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Videoya beğeni atıyorsunuz. Buradan takıldığınız konular varsa yoruma yazıyorsunuz. Ben de fırsat bulursam yine onlarla ilgili sizin için video hazırlayacağım. Anlaştık mı? Tabii sizinle aynı sınıftan olan arkadaşınızla paylaşırsanız da sevinirim. Başlayalım. Sınav konularını kesirlerden başlattım sevgili gençler. Daha önceki konulardan sınavda çıkacaksa benim daha önce hazırladığım yazılı videolarından o konulara da bakabilirsiniz. Ya da açıklama kısmındaki 6. sınıf video listesinden tüm konulara ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz kesirlerde sıralama ile ilgili. Her sorudan önce siz durdurup kendiniz soruları çözebilirsiniz. Anlaştık. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Kesirlerde sıralamada iki temel kural vardı. Biri payları aynı iken, diğeri paydaları aynı iken. Yani mesela 2 bölü 5, 2 bölü 9 gibi sorularda eğer üstleri aynıysa tersten sıralıyorduk. Yani 5 9'dan büyüktür diyorduk. İkinci durum hep karşılaştığımız durum, en çok karşılaştığımız durumdur. Alt tarafları, yani paydaları aynı olduğu durum. Burada ise normal sıralama yapıyorsunuz. Kim büyükse onu büyük alıyorsunuz. Olay bu kadar net. Bazen paydaları eşit olmuyor bu durumlardaki gibi. Bu tarz durumlarda da payda eşitleme yapıyorsunuz. Hani onu zaten toplama çıkarmada yapıyorduk ya. Onun gibi payda eşitliyorsunuz. Tabii bu sorumuzdaki durum tamamen farklı. Çünkü ben bunların paydalarını eşitlemeye kalkarsam 14, 8 ve 10 var değil mi? Biraz zorlanacağız bu işte. Bundan dolayı burada farklı bir kural kullanıyoruz. Tama, yarıma ve bütüne yakınlığı kullanıyoruz. Bak şimdi ilkinde başlıyorum. 7 bölü 14, 14'ün yarısı 7 olduğu için bu tam yarıma eşit. 8'in yarısı normalde 4'tür değil mi? Yani 4 bölü 8 olsaydı yarım olurdu. 5 olduğu için bu yarımdan fazla. 4 bölü 10, 10'un yarısı 5'tir. Oysa bu 4, yani bu yarımdan az diyoruz. Şimdi buradan rahatlıkla sıralayabiliriz. En büyük kimdir? Yarımdan fazla olan. 5 bölü 8. Sonra yarım 7 bölü 14. Sonra da 4 bölü 10 diyoruz. Hangi şıkta bu var? Hemen bakalım. D şıkkı doğru cevabımız oluyor. Sınavı farklı programla, çekimleri farklı programla yaptığım için bir kayma yaşandı. İkinci soru, soruyu üst tarafta çözebiliriz bu şekilde. Bir de sınavdaki 4 sorumuz 5 puan. Geri kalanların tamamı 10'ar puan. Buna göre puanınızı hesaplayıp video sonunda benimle paylaşırsınız. Anlaştık. Hemen devam edelim. Bir toplama çıkarma sorusu sevgili gençler. Hemen çözmeye başlıyorum. İsteyen arkadaşlar durdurup kendi çözebilir. Kural neydi? Payda eşit. İlk olarak kolaylık olsun. Ben bunu bileşiğe çevireyim. 4 kere 2 8. 3 ekle 11. Şurayı karaladım. 11 bölü 4 mü? Tamam. Ne yapıyorduk? 4, 2 ve 5'i eşitleyeceğim. Ondan dolayı bunu 5 ile, bunu 10 ile, bunu da 4 ile eşitliyorum. Başlayalım çarpmaya. 5 kere 11, 55 bölü 20. İkinciye geliyorum. 10 ile çarpacağım. 10 bölü 20.
Sonucu da 4 ile çarpacağım. 4 kere 4 16 bölü 20. Artık paydalarımız 20 olduğuna göre üstleri işlem yapabiliriz. 55'ten 10 çıkar 45. 45'e 10 ekle 55 6 ekle 61 bulduk. Cevap 61 bölü 20 fakat şıklarda yok. Ne yapıyorduk? Tam sayılı kesre çeviriyorduk. 61'de 20 3 kere var. Geriye 1 kalır. 3 tam 1 bölü 20 C şıkkı doğru cevaptı. Eğer bu soruyu yaptıysanız bu sorumuz 5 puan ya da 10 puan yapabilirsiniz, fark etmez. Dediğim gibi 4 soruya 5 puan yapıyorsunuz. Hızla ilerliyoruz. Bu sefer hem çarpma hem bölmeyi tekrar etmek amaçlı kesirlerde bölme sorusu sordum sevgili gençler. Hadi durdurup çözün bakalım. Ben çözüyorum. Bölmede ve çarpmada temel bir kural vardı. İki tarafında kesir olması gerekiyor. Bak burada sadece 8 var. O zaman ben bunu hatta yukarıda çözelim. 8 bölü 1 olarak yazıyorum. Bölü. İkinci de tam sayı, o zaman bileşiğe çevirelim. 3 kere 2 6, 2 ekledim 8. Bu da 8 bölü 3. Artık bölme yapabilirim. Birinciyi aynen yaz. Çarpı ikinciyi ters çevir. Bölmenin kuralı. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. Çarpalım. 3 kere 8 24. 8 kere 1 8. 24'ü de 8'e bölersin. Cevap 3. Yani B şıkkı olacaktı. Kesirlerdeki son sorumuz. Birazdan ondalık sayılara geçeceğiz. Umarım puanlarınızı toplayarak da gidiyorsunuz sevgili gençler. Bu sorumuz 10 puanlık bir soru. Bir problem sorusu. Yine durdurup çözebilirsiniz. Nursel 150 TL parasının önce 2 bölü 3'ünü sonra kalanın 3 bölü 5'ini harcamış. Buna göre Nursel'in kaç TL parası kalmıştır? Bu sorularda ne yapıyoruz? Adım adım ilerliyoruz. Bak ilk ne diyor? Nursel'in 150 TL parasının önce 2 bölü 3'ünü. İlk ne yapacakmışız? 150'nin 2 bölü 3'ünü bulacakmışız. Neydi kural? Aşağıya böl, yukarıyla çarp. Bölelim. 153'e bölüyorum. 153'e böl 50 yapar. Yukarıyla çarp. 50 çarpı 2 100. Tamam. Neymiş? Önce dediği sayı 100'müş. Sonra kalanın diyor. Bak bu ifadeye dikkat. Kalanın dediği için bu 150'den 100 tanesi gitti. Kaç kaldı? 50 kaldı. Sorumuzu artık kalanın kelimesi üzerinden çözeceğiz. Kalanın 3 bölü 5'ini harcamış. Tamam. İkinci adıma geliyorum. 50'nin 3 bölü 5'i. Kural yine aynı. Aşağıya böl, yukarıyla çarp. Hemen işlemimizi yapalım. 50'yi 5'e bölersem 10. Çıkan 10'u da üstteki sayıyla çarparsam 30. İkinci durumda kaç harcamış? 30 da burada harcamış. Burada ne harcamıştı? 100. Bize son durumda kalanı soruyor. Artık işlemimiz çok basit.
100 burada harcamış dedik. 30 da burada. 130. 150'den 130'u çıkar. 20 kalmış diyoruz. Cevap B şıkkı oldu. Evet. Güzel bir problemdi. İki aşamada sorulan en çok da karşısına çıkabilecek soru tarzlarından biriydi. Umarım doğru çözmüşsünüzdür. Şimdiki sorumuzda ondalık gösterimlerin çözümlemesiyle ilgili sevgili gençler. Hemen birlikte çözelim. Önce isterseniz bir sayı üzerinde hatırlatayım. Bak 25,026 gibi bir sayı olduğunu düşün. Bunları çözümlerken olayımız şuydu bak. Basamak isimlerini yazıyordum. Burası tam kısım olduğu için birler onlar diye yazıyorduk. Hatırlıyorsunuz. Burası birler, burası onlar. Virgülden sonrası ise onda bir, %1 ve binde bir olarak isimlendiriliyordu. Biz bunları çözümlerken de sadece birbiriyle çarpıyorduk. Basamak 2, basamak değeri 10 olduğu için 2 kere 10, 5 kere 1, 0 kere 0 1, 2 kere 0 0 1 gibi tek tek yan yana yazıp topluyorduk. Olay bundan ibaret. Biz de burada aynı işlemi yapacağız. Bak şimdi ilk neyi vermiş? Yüzler basamağın. Demek ki virgülden önce 3 basamak var. Virgülden sonrası için de bilmiyoruz ama 3 tane yazalım. Şimdi sayıları yerlerine yerleştiriyoruz. Bak. Diyor ki yüzler basamağında 4 varmış. 4 yazıyorum. Onlar basamağında 3 varmış yazıyorum. Ondan sonra ne gelir normalde? Birler basamağı gelir. Fakat buraya 10'u yazmamış. O zaman ne diyorduk? Olmayan basamak yerine 0 koy. Geçiyorum virgüllü kısmı, burası ondalık kısmı. Onda birler basamağı 8'miş yazdım. Yüzde onda yüzde. Yüzde birler basamağı 6'ymış. Bu şekilde bırakabilirsin. 430,86 C şıkkı doğru cevap oluyor. Evet, 6. sorumuz yuvarlama konusuyla ilgili. Hem ondalık sayı yazacağız hem de yuvarlayacağız. Sorumuz 5 puan ya da 10 puan olarak kendiniz puanlayabilirsiniz. 5 tam binde 627 sayısını yüzde birlere yuvarlamamı istiyor. Hatırlayalım. Önce bu sayıyı yazmak istiyorum. Tam ve ondalık olarak ayır. 5 tam binde 627. Tam kısmımız 5'miş. Tamam. Ondalık kısmımız binde 627. 627. Gerisi çok basit. Çözümleme, yuvarlama zamanı geldi. Yüzde birlere yuvarla dediği zaman gelip yüzde birler basamağını buluyorduk. Onda birler, yüzde birler. Buraya çizgimizi çekiyorduk. Sonra arkadaki sayı bize yol gösteriyordu. Hatırlıyoruz. Ne diyorduk? 0, 1, 2, 3 ve 4 ise sil. 5, 6, 7, 8 ve 9 ise 1 ekle sil. Tamam, hemen kuralımızı uygulayalım. Bu sayı ne? 1 ekle sil grubunda, yani 5'ten büyük olduğu için öndeki sayıya ekleyip siliyoruz. O da ne yapıyor? 5,63 yapıyor.
Aradığımız cevap D şıkkı sevgili gençler. Umarım doğru çözmüşsünüzdür. Bu konuyu çok karıştıran arkadaşlarımız oluyor. Ondan dolayı takılanlar aşağıdaki video listesinden bu konuya çalışabilirler. Evet, 7. sorumuzda ondalık sayılarda çarpma ile ilgili bir soru ama biraz geometriye de benziyor. Çözmek isteyen arkadaşlarımız durdurabilirler. Ben çözmeye başlıyorum. Bir kenarın uzunluğu 1,6 cm olan yukarıdaki karenin kenar uzunluklarının her biri 2,4 uzatılırsa, bak 1,6'ymış. Ben bu kenarları uzatırsam ne olur? 1,6 idi ya. Bir 2,4 daha ekliyorum. Bunları alt alta yazıp toplarsanız, toplayalım bak 6 4 daha 10, elde 1. 1 2 daha 3, 1 de burada 4. Yani 4,0 o da 4 demektir sevgili gençler. Tamam. 1,6'ymış, 4 yapalım diyor. Bu durumda alanı ne kadar büyür? O zaman ikisini ayrı ayrı alan hesabı yapacağız. Başlayalım. İlk durumu hesaplayalım. Ne yapıyorduk? 1,6 çarpı 1,6. Çarpmanın kuralını hatırlatıyorum hemen. Neydi? Virgül yokmuş gibi çarp. Yani 16 kere 16 yap. Yapalım hemen. Yaptım 256. Sonra o virgülleri geri ver. Bak virgüllerimize bakıyorum. Bak bir tane buradan cepten aldım. Bir tane de buradan. Yani toplamda 2 virgül borçluyuz. Hemen iade ediyorum. 1, 2. Birinci durumda virgül nereye geldi? 5 ile 2'nin arasında 2,56 oluyor. Gelelim ikinci duruma. İkinci durum zaten kolay. Çünkü 4 bir kenarı. 4 çarpı 4'ten buranın alanı 16. İkinci durumu da bulduk. 16 ve 256. Aradaki farkı soruyordu. Çıkaralım. Çıkarma işleminde dikkat. Bu tam sayılardan mesela bunun virgülü yok 16'nın ya. Bazı arkadaşlarımız bunu karıştırabiliyor. Bunu yaparken 16 yazıyorsun, virgül yazıyorsun, yanına sıfırlar koyuyorsun. İkincinin de virgülünü tam alta getirip yazıyorsun. Gerisi artık çıkarma. Başlayalım çıkarmaya. 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittim. 10'da da yok. Komşuya gittim. 1 aldım. Kaç kaldı burada? 5. Burası 10 oldu. Burada buraya verdi. Bu da 9 oldu. Burası da 10 oldu. 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 5 çıktı 4. 5'ten 2 çıktı 3, 1. 13,44 D şıkkı doğru cevabımız oluyor. Ondalık gösterim konusunda bitirdik. Oranla devam edeceğiz sevgili gençler. İlk sorumuz iki ifadenin oranıyla alakalı. Bir koşucu 250 metrelik parkurun 150 metresini koşmuş. Buna göre kalan mesafenin uzunluğunu koştuğu mesafenin uzunluğuna oranı. Bak şimdi mesafe buradan buraya olsun. Kaçmış? 250 mi? Tamam. Ne yapmış? 150'sini koşmuş. Yani burayı koşmuş. Geriye kaç kaldı? 100. 100 metreye 150 metre.
Tamam. Buna göre kalan mesafenin oranda kural neydi? İlk söylenen üstte. İlk söylenen üstte. Kalan bölü koştuğu kısım. Gidilen kısım diyelim. Kalan bölü gidilen. Kalanımız kaç? 100. Gidilen kısım kaç? 150. Aradığımız cevap 100 bölü 150. Fakat şıklarda yok hocam diyebilirsiniz. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. 0 0'ı götürdü. 10 bölü 15. Bir de bunları 5'e böl. 10'u 5'e böl. 2. 15'i 5'e böl. 3. Cevap 2 bölü 3. Yani A şıkkı oluyor. 9. sorumuzda birimli birimsiz oranla ilgili bazı arkadaşlarımız bunları çok karıştırabiliyor. Olay şu sevgili gençler. Birimli dediğimiz mevzu şu. Biri 5 kilometre, biri 3 saat oluyor. Yani üstteki birimle alttaki birim birbirinden farklı oluyor. Bunlar elenmediği için birim kalıyor. Buna birimli diyoruz. Bazı durumlarda mesela 5 kilometre bölü 3 kilometre. Yani her ikisi de aynı tür olduğunda bu kilometreler gidiyor, birim kalmıyor. İşte biz bu tarz durumlara birimsiz diyoruz. Yani aynı olursa birimsizdir. Tamam. Bakalım A şıkkı metre metre birimsiz. Dakika saniye aynısı zaman birimi. Bunlar da gider. Birimsiz. Adet adet birimsiz. Kilometre saat birim, aynı örneği vermişim. Denk geldi. Cevabımız D şıkkı birimlidir diyoruz. Evet, oranda da bilmeniz gereken bu kadardı. Şimdi cebirsel ifadelerden birkaç soru örnek yapacağız. İlki cebirsel ifadelerin parçalarıyla ilgili sevgili gençler. Bize bir cebirsel ifade vermiş. Terim sayısı, değişken ve sabit terimini soruyor. Bakın terim neydi? Artı eksilerle ayrılan her bir gruptu bak. Bunların her biri birer terim. O zaman kaç tane var? 3. Değişken dediğimiz burada gördüğün harflerdir. Ne görüyorsun? X ve Y görüyorsun. Sabit terimde yanında harf olmayan, harf olmayan. Kimin yanında harf yok? Hepsinin yanında harf varsa o zaman yoktur diyoruz. Yani buna 0 diyebiliriz. Mesela bazen sorularda şöyle bir şey soruyor. Eksi 2x, 2x eksi 3y artı 5 diyor mesela. Buradaki 5 sabit terim oluyor. Tamam. Hemen bakalım. 3, x, y ve 0 arıyorum. Bu da D şıkkında var diyoruz. Cebirsel ifadelerle devam ediyoruz. 11. sorumuz cebirsel ifadelerin değerini bulmakla ilgili. Bize 2a artı 5 cebirsel ifadesini vermiş. Cebirsel ifadesini vermiş. A3 için değeri kaçtır diyor. Ne yapıyoruz? A gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. Hemen yazalım. Normalde 2 çarpı A'dır. Biz 2 çarpı 3 yazıyoruz. Yanına da 5 yazıyoruz. Topla 5. Artı 5 dediği için. Yapalım. 2 kere 3 6. 6'ya 5 ekle 11. Yani C şıkkı buluyoruz. Tamam, burada geçmeden ben size bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Cebirsel ifadeler nasıl yazılıyordu hatırlıyorsun değil mi? Mesela fazlası derse ne yapıyorduk? X artı, mesela 3 fazlası derse x artı 3. Eksiği dediği zaman Eksi 3 yapıyorduk. Katı derse mesela 2 katı derse 2x, 5 katı 5x, 7 katı 7x gibi yazıyorduk. Bölme durumu ise şöyle kesir değeri olarak mesela yarısı dediği zaman yarısı 2'ye bölmek olduğu için kolay oluyordu x bölü 2. Ya da 3'te 1 gibi bir ifade kullandığında 3'te 1'i ya da 1 bölü 3'ü gibi bir ifade kullandığında da ne yapıyorduk? X bölü 3 yazıyorduk. Mesela 1 bölü 5 derse x bölü 5 gibi şeyler yazıyorduk. Geçmeyeyim, biraz daha örnek yazayım. Mesela çoklu sorular soruyordu. 2 katının 3 fazlası. 2 katı 2x, 3 fazlası 2x artı 3 gibi durumlarla da karşılaşabiliyorduk. Bu da cebirsel ifade yazma kısmı sevgili gençler. Bununla ilgili bir soru sormadım. Onu da hatırlatmak istedim. Son sorumuz da veri analizi ile ilgili sevgili gençler. Aritmetik ortalama sorusu. Tabii ben size önce bir aritmetik ortalamayı hatırlatacağım. Sonra soruyu çözeceğiz. Videonuzun ayarlarıyla oynamayın sevgili gençler. Bu sorunun çözünürlüğü biraz düşük olmuş. Dikkat etmedim. Daha doğrusu program değişikliğinden kaynaklandı. Bize sayılar veriyordu. 3, 5, 7 ve 9 gibi sayılar verdiğini düşünün. Aritmetik ortalama bulurken kural neydi? Hepsini topla. Kaç adetse böl. Yani 3, 5, 7, 9'u topluyoruz. 4'e bölüyoruz. 4 sayı olduğu için. İkinci ifademiz açıklıktı. Açıklıkta da en büyük olandan en küçük olanı çıkarıyorduk. Burada en büyük olan 9, en küçük sayı 3. Bunu çıkarırsanız 6 çıkıyor. Açıklık ne işe yarıyordu? İstikrarı gösteriyor. Birbirine yakınsa, açıklık küçükse iyi bir şeydir. Çünkü sayılar hep birbirine yakın, istikrarlı olarak devam ediyor anlamına geliyordu. Tamam. Kuralları hatırladınız. Tamam. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuz iki durumda çözülen sorulardan. Bakın Elif matematik yazılarının ilk ikisinde 61 ve 56 puan almıştır. Puan ortalamasının 70 olması için Elif'in 3. yazılıdan kaç puan alması gerekir diyor. Bakın bu durumlarda ben buna iki durumlu sorular diyorum. İlk durum, son durum diyor. Yani son durum istenen durum. İlk durumda kaç almış? 61 ve 56. Ben şu an puan toplamını buluyorum. 61 ile 56'yı toplayalım. 7, 11. Yani şu an kaç puanı var Elif'in? 117 puanı var. Bu cepte. İkinci duruma geliyorum. Diyor ki 3 yazılısı 70 olsun ortalaması. Ortalaması 70 ise 3 yazılının 70'i 3 ile çarparsanız toplam kaç puan olması gerekiyormuş? 210. Yani ortalamasının 70 olması için 3 yazılıdan 210 alması lazım. Bu da son durum. Bu da istediği durum. Onu da bulduk. Olay çok basit. Bu aradaki fark 3. yazılıdır. Çünkü burada 2 yazılıyı biliyorduk. 210'dan 117'yi çıkarıyorum. Çıkaralım. 10'dan 7 çıktı. 3. Burada 0 kaldı. 9, 0. Demek ki son sınavdan 93 alması gerekiyormuş ki yazılıların ortalaması 70 olsun. Çünkü ilk iki sınavı biraz düşük görüyorsunuz. Bayağı yüksek bir puan alması gerekiyor.
Mevzuyu anladınız. İlk durum ve son durum yaparak bu tarz soruları çözebilirsiniz. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz ve takıldığınız konuları puanınızla yorum kısmına yazabilirsiniz. Özellikle takıldığınız konuları yazmanızı istiyorum. Eğer fırsat bulursak onlarla ilgili video yapar, sınavlara çalışmanıza destek olmuş olur. Videolarımız devam edecek. Cumartesi günleri sizin için bir deneme yayınlıyorum. Pazar günleri de resmi videosu yapıyoruz. Zeka bulmacası sorusu yapıyoruz sevgili gençler. Onlara da katılabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.